Arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kısa bir açılım yapacağız. Aklımızdaki kişinin bize karşı duygusu, düşüncesi, e, en derin hisleri neymiş, kalbine bakacağız. Aynı zamanda beni dinleyen tarafında zihni, kalbi ve kalbinin en derin isteği diyeceğiz. Yalnız bunları bugün Katina ile değil Rumi ile yapacağız. Bugünün sürprizi budur arkadaşlar. Enerjisi, şifası bütün izleyenlerimize, bütün e, takipçilerimize gelsin diyoruz. Şifa çalışsın. Rumi'nin şifası, Rumi ayrıca şifa da çalıştırır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ee, sizler de lütfen benimle niyet alın. En doğru bilgiyi en doğru kanaldan en temiz şekilde sizlere aktarıp doğru rehberlik yapmaya niyet alıyorum. Siz de lütfen aklınızdaki kişileri e, niyet alın. E, hazırsak başlayalım. Aklımızdaki kişi bugün bizimle ilgili zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyeceğiz. Evet. Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği. Evet. Beni dinleyen tarafın aklındaki kişiye karşı zihni, şöyle yapalım. Çok uzak olmasın. Heh. Kalbi, kalbinin en derin isteği. Rumi çok nettir arkadaşlar. Böyle çat çat söyler. Ortak enerji diyoruz. Ve sonuç kartı. Öyle kibarlaştırmaz. Çat diye söyler. Evet. Bunlardan da destek alalım. Oracle'dan da şöyle. Ortak enerji. Evet. Ortak enerji Buradan şöyle bir kart çekelim. Bir de sonuç kartını. Evet, hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. Önce ortak enerjiden başlayalım bakalım. Aklımızdaki kişi ve biz bugün e, hangi enerjiler altındaymışız? Evet. Her iki tarafta e, dönüşüm içinde ve köklenmek istiyormuş arkadaşlar. Bakın, e, sağlıklı köklü bir ilişki e, istiyoruz. Burada ağaç kartı, bakın tek kökten iki tane ağaç ve daha sonra da e, birleşen ruhları anlatır gibi böyle geniş e, ağaçtır ve yedi rakamıyla e, mucizelerle anlatılır. Köklenmeyi, sağlıklı bir şekilde birlikte olmayı istiyormuş her iki tarafta ve her iki tarafta bunu bağıra bağıra anlatmak istiyormuş arkadaşlar. Her iki tarafta değişim dönüşüm içindeymiş ve birbirlerini e, baki mutluluğun için sevin dedi. Bize bu değişim dönüşümden sonra Rumi ortak enerjide e, dönüşümün bize çok iyi geleceğini, bu dönüşümle birlikte belki de aklımızdaki kişiyle kökleneceğimizin de haberini verdi. Böyle sağlam bir ilişki için belki de bu, bakın ayrılığın e, iskeletken böyle bir periye dönüşmüşüz. E, şunun olması için arkadaşlar, bu sağlam köklü bir ilişkinin olabilmesi için e, bu değişim dönüşümün e, gerektiğini söyledi ve bununla alakalı bize haber verdi. Kılıçların içi olanıyla ve e, bunu bağıra bağıra söylemek istiyormuşuz ama bu dönüşümü aslında kabule geçip e, dönüşümü beklemeliyiz. Diyor ki olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı dedi. Ve Rumi de dedi ki evet, bu dönemin başlangıcı ile baki mutluluğun için sevin dedi. Harika çıktı ortak enerji arkadaşlar. Süper. Bakalım bakalım. Aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne, ne istiyormuş? Aklımızdaki kişinin bizimle ilgili bugün şehvet, tutku, derin güçlü istek ve coşku. İhtirası artmış arkadaşlar. Tutkuları artmış, aşkı artmış. Bugün bizimle ilgili düşündüğü zaman e, tutku enerjilerindeymiş. Yani aşkla, tutkuyla ilgili e, duygularını kendi içinde, özellikle zihninde düşünürken böyle aşkla, tutkuyla bizi düşünüyormuş. E, Bununla alakalı da sistem ona diyor ki kendisini çok yorgun hissediyormuş. Bitik ve yorgun aslında bunları düşünüyor ama elde edemediği için de kendisini bitik ve yorgun hissediyormuş. Rumi aklımızdaki kişiye şöyle diyor. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Yani içinde egolarıyla savaşıyor. Bir taraftan e, bu aşkı tutkuyu isterken bir taraftan da e, hiç halim yok diye kendi kendine tezatlıklar yaptığı için de Rumi dedi ki saflığına ulaşmak için Musa ve Firavun içindeki iyicil ve kötücül dengeyi sağla dedi. Bu ikilemlere düşme dedi. E, Musa iyicili, Firavun da içimizdeki kötüyü, e, bunları dengeye getirdiğimiz zaman e, Musa ve Firavun dengeye gelecek, huzura erecekti. E, bunu da nasıl yapacakmışız? Rumi diyor ki ilahi bütünlükte kaybolmak doğanın ruhundadır dedi. Biraz ortalıktan soyutlan dedi. E, aklımızdaki kişiye öğütler veriyor şimdi Rumi. Diyor ki duaya başla dedi. Bu kadar bu kadar aşkla madem istiyorsun, elin kolun kalkmıyor, her şeyden yorgunsun. O zaman ilahi bütünlükte kaybolmak için dualarına başla, duanı eksik etme ve içindeki e, dengeyi sağlamanı önerir, öneririm dedi aklımızdaki kişiye. Aklımızdaki kişinin e, kalbine diyormuş. Bakın, bilinçaltında da zihninde de tutku vardı. Kalbinde de tutku var. Bugün e, tutkularının <laughs> aklımızdaki kişi biz düşünerek tutkularının esiri olmuş gibi bir şey olmuş yani. Diyor ki e, gerçek aslan kendini fetheden kişidir dedi. Kendi gücünün farkına varmasını istedi ve bağlantılarından, saplantılarından ve onu aşağı çeken e, dış etkenlerden özgürleşmesini tavsiye etti. Ve diyor ki e, Allah'a yönelmek için e, keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur dedi. Bu üçlü bir ilişki olabilir arkadaşlar. Kılıçların üçlüsü çıktı. Kılıçların üçlüsünde Rumi'nin söylediği senin e, adam olman için bu üzüntüyü yaşaman gerekiyor dedi. Bu eğer üçlü bir ilişki varsa ve şu anda ayrı düşmüşseniz eğer sistem bunu istemiş. Zaten kadersel bir şekilde ayrılmışsınız. Bunun e, ayrılığın sebebi de e, Rumi diyor ki keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur diyor. Yani e, o gücü kendindeki olan gücü hissedebilmen için böyle çaresiz duvarları da camilerde ağlayacak kadar e, gücünün farkına varabilmen için sizi ayrı düşürdüm dedi ve böyleymiş yani aklımızdaki kişi e, bu durumdan dolayı çok üzgün ve keder elem içindeymiş. Aşkın binlerce tane dili vardır dedi e, Rumi. Diyor ki aklımızdaki kişi ben sana belki de e, anlatamadım, söyleyemedim ama davranışlarımla belki gösterdim. E, belki size hiç seni seviyorum demedi ama belki de seni seviyorum diyen birinden daha da çok sevdi, sevdi ama e, Gücünün yetmediği engeller karşısında özgürleşemedi ve sabırla e, gücünü toplamaya çalışıyormuş şu anda kalben. Ama çok tutkuluymuş bugün. Kalbinin e, isteğine baktığımız zaman da böyle daha güzel oldu değil mi? Rumi'nin tavsiyeleriyle gidiyoruz. Çok güzel oldu böyle. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın dedi. Kılıç, kılıçların süvarisi. Burada e, korkularından dolayı belki de kendisiyle kavga halinde arkadaşlar. Allah ferah versin diyor Rumi. Çünkü içindeki olan savaşı gerçekten de başka savaşlara benzemez. Biz karşında düşman varsa veya karşında e, tartıştığın birisi varsa bir şekilde üste çıkarsın, kendini haklı. Ama insanın kendi kendiyle savaş gerçekten Allah yardımcısı olsun. E, korkuyor ve kendisiyle olan savaşı bitmemiş. E, ayrıca Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. E, beklediği haberler aslında gelecek. Çok haber bekliyormuş sizden. Böyle güzel güzel ardı ardına haber bekliyormuş. Ee, sizden gelecek haberlere de güveniyormuş arkadaşlar. Yani e, güvenilir ilişkiler, e, karşındakine korku çekinme duymadan, kuşku duymadan güvenmek, sadakat duygusunu hissetmek, güvenilir ilişkiler ya da güvenin sarsılması dedi. Şurada e, evet. Neden bu kadar içiyle kavgalı? Çünkü sizin güveninizin kaybettiğini düşünüyor ve korkuyormuş. O beklediği haberler belki de gelmez, belki de gelir diye çok tutku ve aşk hissettiği halde e, güveninizi kaybettiğini düşündüğü için de e, bir şey yapamıyormuş. Evet, buraya bakmıştık. Bizim tarafa baktığımız zaman kendinizi sıkışmış ve kafeste hissediyormuşsunuz. Aslında bu kafesten çıkmak için cesaret ve güç elinizde varmış arkadaşlar. Ee, askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim dedi. Bu gücünüzü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fazla uğraşmanıza gerek kalmadan bu kafesten çıkacakmışsınız. Ve e, alametlerdeki yıldızlarla dönerim dediniz. Yani e, Rumi'de para, para ikilisinin birçok anlamı vardır. Bir anlamı da e, dualarla yükselmektir. Zaten karşı tarafa da Rumi dua etmesini söylemişti. E, hayalleriniz, hedefleriniz için belki rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Yıldızlarla dönerim dediği için e, gece, gündüz sürekli artık bu e, konuyu düşünmekten e, biraz böyle e, rüyalarda e, geziyormuş gibiymişsiniz ve ama e, diyor ki Rumi, sana güç ve cesaret vereceğim, o kafesten kurtaracağım ve e, askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim dedi. Bakalım ne konuda egemenlik verecekmiş sistem bize. E, çok güzel söyledi. Yani beni dinleyen taraf bugün kafeste gibi hissediyorum. Kapana kısılmış ve yani e, kapana kısılmışlık kuruntuların, böyle korkuların yoğun bir şekilde hissedilmesidir arkadaşlar. Ama diyor ki Rumi rahat ol dedi. Sana bu gücü cesareti vereceğim. Ordular olmadan bu savaşı kazandıracağım dedi. Hiçbir şey yapmana gerek bile kalmayacak dedi.
Beni dinleyen tarafın kalben isteği neymiş bakalım. Kalbinizde e, biraz içine kapanarak gizemli bir hal almışsınız arkadaşlar. Hem yalnızlık e, istiyorsunuz hem de e, sırlarınızın artık belki de aklınızdaki kişiye veya işte e, ilişkide olduğunuz kişiye karşı biraz daha e, uzak e, ve ketum davranıyor olabilirsiniz. Bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi mesele ve sırlar dedi. E, kendi özel hayatınızla ilgili ona bilgi vermeyerek yalnızlığı tercih etmişsiniz. Peki bunun karşısında Rumi ne dedi bize? Dedi ki aptal ol ki kalbin huzur bulsun dedi. Biraz e, biraz böyle artık e, bir adım atmanı, yola başlamanı, yani e, yalnızlığı seçmişsen okey, gizemlerle dolu olmak belki karşı tarafı daha çok cezbedecektir ama Rumi diyor ki artık diyor yola koyul, artık ayağa kalk diyor dedi. E, çünkü böyle düşünmekten, sürekli kurmaktan e, ruhunuz, kalbiniz de yoruluyor. O nedenle aptal ol ki huzur bulasın dedi Rumi. Ayrıca ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Belki de karşı tarafa bir haksızlık yapmış olabilirsiniz. Ya da şöyle arkadaşlar, e, karşı tarafın yaptığı hareketler belki sizi korumak içindi. Belki e, başkalarından zarar görmemeniz için sizden uzak durdu. Belki sistem ikinizi de korumak için böyle ayrı düşürdü. Diyor ki çok daha o kadar da ileri gitme diyor. Yani e, fedakar olanı bıçaklayan kendini, yani insan sevdiği de sevdiğinle bütünleşmiştir ve ona gelen zarar karşısında kendisi de acı çeker. O nedenle ona her söylediğiniz sizin de canınızı acıtıyordur. O yüzden onu artık bıçaklamayı bırak dedi Rumi. Yani her zaman diyorum ya beddua etmeyin diye, o şekilde düşünebiliriz. Bilgi Süleyman Kral Krallığı'nın mührüdür. Artık e, kalbinizin kalbinizde bu gücü kendinizde bulacaksınız arkadaşlar. Bu gizemli ve yalnızlık durumundan çıkıp e, Rumi'nin de dediği gibi bir adım atmaya, artık yola koyulmayı başaracaksınız e, ve e, onunla ya da onsuz ayağa kalkacaksınız ve bu gücü kendinize bulacakmışsınız. Kalbinizin en derin isteğine baktığımız zaman arkadaşlar diyorsunuz ki özgüven, cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, geçmişle yüzleşme. Geçmişten kaçarak, zaten bir şeyden kaçarak onu yenemezsiniz arkadaşlar. Geçmişe baktığımız zaman kendi hatalarımızı hem karşı tarafı hem kendimizi değerlendirdiğimiz zaman da e, hatalarıyla, günahlarıyla kabule geçtiğimiz zaman o zaman işte gerçek güce geliriz. Yani geçmişle yüzleştiğin zaman güce gelmişsin. Demek ki kendi hatalarımızın da farkına varmışız. Ee, Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır dedi. Ee, kalbinizin en derin isteğinde aklınızdaki kişiyle e, sadakatle, güvenle tekrar aynı çatı altında buluşmak ve sabit enerjilere geçmek, artık onunla bir bütün olmak bu dünyada diyorsunuz ve e, kendi özdeğerinizi biliyorsunuz. Rumi de dedi ki zaten imparatorun başındaki taç gibi ol, özgüvene gel, özdeğere gel, sen zaten çok değerlisin ve sana bunu vereceğiz dedi, istediğini vereceğiz dedi. Toprak güvenine sadıktır dedi. Yani aynı çatı altında buluşacaksınız ama geçmişinle yüzleş, önce paslarından, kirlerinden arın dedi. Şimdi arkadaşlar olası, e, sonuç kartlarına bakacağız. Sonuç ne çıkarsa çıksın üzülmek yok. Her zaman diyorum, enerjiler değişkendir dedik ve sonuç kartlarına baktığımız zaman bakın arkadaşlar, şurada bir e, üçlü durum olabilir demiştik. Burada e, bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı e, koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Artık bu e, her iki tarafta, her iki tarafında hayatında üçüncü kişiler veya üçüncü durumlar, iş olur, aile olur, anne olur, işte evlat olur, neyse bu durumlardan özgürleşecekmiş. Bunu da yaparken de bir otoritenin e, yardımıyla yapacakmış. Otorite unsuruyla sözü geçen, lafını dinlediğiniz birisi ya da sistem diyor ki sonuç kartı olduğu için size bir büyüğünüzden yardım gelecek dedi. Ee, eğer e, bu saplantılı durumdan çıkmazsanız size de bir işaret veriyor, bir uyarı veriyor. Depresyona girmeniz an meselesi dedi. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Ee, elinizde her ne olursa dünya, maddi dünyada işte para, araba, ev ne olursa olsun siz bu durumdan dolayı ayrı, sevdiğinizden ayrı düştüğünüz için her iki taraf için de söylüyorum, sonuç kartı bunlar. Siz üzülüyorsunuz ama zaten bu ayrılığı sistem gerçekleştirdi birbirinizi kıymetini bilesiniz diye veya her şeyde işte bağlantılarınızdan, saplantılarınız, sizi aşağı çeken bağımlılıklarınızdan özgürleştikten sonra e, bu müjde verildi bugün e, ve diyor ki bu süreci üzülmeden geçir. Yani elindekilerle mutlu ol ve süreci bekle. E, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun dedi Rumi. Çok da güzel dedi. Tutkuyu şöyle ortaya alalım. Bütün açılıma sirayet etsin arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. İlk defa denk gelen arkadaşlar da Kutup Yıldızı'nı beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Özel açılımlar için Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, şifayla kalın. Hoşça kalın.